Mübarek Ramazan ayının 8. günü duası. Ey yedi kat göğün Rabbi! İşimize başarı, geçimimize bolluk, malımıza da bereket ver. Bize helal iş, helal rızık ve ebedi mutluluk ihsan eyle. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi rahmetten kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizi yaratan Rabbimize hamdolsun. Önderimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selam olsun. Allah'ım, bizi insan olarak yarattın, sana hamdolsun. Gönderdiğin son dine inanmayı lütfettin, sana hamdolsun. Bize binlerce nimetler ikram ettin, sana hamdolsun. Görünür görünmez ordularınla bizi koruduğun için sana hamdolsun. Müslüman bir ailede var ettiğin için sana hamdolsun. Hayırlı insanlarla birlikte olmayı nasip ettiğin için sana hamdolsun. Gönlü muhabbette, niyeti sahih ve ameli salih üzere, eylemi basirette ve ruhu sükunette, meyli hakikatte, seyri istikamette kıldığın için sana hamdolsun. Kainatı en mükemmel bir biçimde hazırlayıp bize sunduğun için, canlı cansız nice varlıkları hizmetimize verdiğin için sana bütün varlıklar adedince hamdolsun. Ya İlahi, hayatımızın bereketi, ibadetlerimizin anahtarı, tehlikede olanların sığınağı, amellerimizin sırlı gücü besmeleyi her an dilinde, kalbinde, fikrinde anan, günahtan ve haramdan sakınan kullarından eyle bizi. İşlerimize dünya ve ahirette sonsuz bir merhamet ve iyilik sahibi olan Allah'ın adıyla başlamayı nasip eyle bize. Her işimizde, her aşımızda, her adımımızda, bütün faaliyetlerimizde senin adını anarak, seni zikrederek, senden güç ve kuvvet alarak başlayan kullarından eyle.
Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dahale beytiye mü'minen ve lil mü'minine vel mü'minat ve la tezidiz zalimine illa tebara. Ya Rabbi, beni, anne ve babamı, mümin olarak evime girenleri, bütün mümin erkekleri ve mümin kadınları bağışla. Zalimlerin ise ancak helakini artır. Amin. Allah'ım, ailemizde Hazreti Adem ile Hazreti Havva, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ile Hazreti Hatice, Hazreti Ali ile Hazreti Fatma arasında var olan sevgi ve geçimi bizlere de nasip ve müyesser eyle. Aile fertlerimizi birbirimize sevdir, umutlarımızı yeşert ve bize hayal kırıklığı yaşatma Allah'ım. Ey Rabbim, geçmişten gelen dertlerimiz ve bugünkü sıkıntılarımızdan ailemizi teselli ederek yardım et ve bizim yolumuzu aydınlat. Ey Rabbim, ailemi ve hanemi sağlık, şifa, esenlik, sevinç ve huzurla doldur. Ey varlıkları sanatlı bir şekilde yaratan Allah'ım! Melekleri sürura, alemleri huzura kavuşturan Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, yüce dergahına açılan ellerimizi boş çevirme. Gerçek bilir ve bildiririz ki, senden başka ilah yoktur. Sayılı nefesler tükenecek, her şey sana dönecektir. Ey bizler için iki dünya yaratan Rabbim! Namaz kılmayan, oruç tutmayan mümin kardeşlerimize namaz ve oruç sevgisi, ibadet aşkı ihsan eyle. Şu an Azrail aleyhisselam ile karşılaşan, canını teslim edemeyen, ecel terleri döken din kardeşlerimize de yardım eyle. Günahlarını hasenata çevir. Sıdk ile sana bel bağlayan kullarını kabre girince dilsiz etme. Suallerimizde şaşırtma bizi. Yüzlerimizi günahlarımızla karartma. Bizleri şeytanın fırkasından eyleme. Kabrimizden açılan pencereden cennetteki makamımızı seyredebilmeyi nasip eyle. Kevser ırmağından lütfunla ikramda bulunduğun kullarına dahil eyle. Allah'ım, bize helal iş, helal rızık ve ebedi mutluluk ihsan eyle. Bize başarı ver, ilmimizi ve salih amellerimizi artır.
Yedi kat göğün Rabbi, yerin Rabbi, büyük arşın Rabbi, bizim ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, işlerimize başarı, geçimimize bolluk, malımıza da bereket ihsan eyle. Ey Allah'ım, ey Rahman, ey Kerem sahibi Rabbim, bize mutluluk ve huzur ver, sıkıntılarımızı gider ve bize en geniş kapılarından rızık ihsan buyur. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey alemlerin Rabbi! Ey sadece kendisine kulluk edip sadece kendisinden yardım istediğimiz Rabbimiz! İşlerimizi kolaylaştır, durumumuzu iyileştir, bize verdiğini bereketlendir, bizi, anamızı, babamızı, imanlı ve Müslüman erkek ve kadınların hepsini bağışla. Bütün ihtiyaçlarımızı karşıla. Senden başka ilah yoktur. Ey Hay, kainatı ayakta tutan, celal ve ikram sahibi Allah'ım! Ey Rabbimiz, geçmiş günahlarımızı bağışla, kalan ömrümüzde de bizi kötü şeylerden koru. Bizden hoşnut olacağın güzel amelleri bize nasip et. Tevbemizi kabul buyur. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Her daim bizimle, bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah'a hamdolsun. Hamdimizi kabul buyur Allah'ım. Geçmişlerimizin ruhu, bakide kalanların sağlık ve selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayının 8. gününde ve sair günlerde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Gününüz hayırlı ve bereketli geçsin inşallah.